Herkese selamlar. Arkadaşlar, bu videomuzda satranç oyunsonu serimize devam ediyoruz. Bu videomuzun konusu kaleye karşı piyonlar olacak. Ben biraz istisna pozisyonlar seçtim ve bu pozisyonlar üzerinden kaleye karşı piyon oyun sonlarını biraz incelemiş olacağız. Şimdi tahtada gördüğünüz pozisyonda beyazlar bir tane piyonuyla mücadele edebilmek için öncelikle C7 oynuyorlar ve şimdi bizim asıl incelememiz gereken kısım başlıyor. Siyahlar nasıl durduracak beyazların piyonu? Şahın piyona yetişme şansı maalesef yok. Kale ile piyonun arkasına geçmek lazım ama o da şu anda işe yaramıyor çünkü C5'e gidildiğinde şahla karşı karşıya kalacak kale. O yüzden şah çekmek zorunda. Şah çekildiğinde eğer klasik yöntemle şah D7'ye doğru giderse arkadaşlar bu pozisyonda siyahlar kale F1 hamlesiyle oyunu berabere yapabiliyorlar. Çünkü vezir çıkıldığında kale ile şah çekiyoruz ve şahlar opozisyon durumunda olduğu için beyaz şah C hattına doğru gitmek zorunda kalıyor ve şimdi kale C1 ile şah çekerek bir sonraki hamlede gidip veziri alabiliyoruz. Pekala, o zaman beyazlar ne yapacaklar? Arkadaşlar şah D5 oynayacak ve kazanmaya çalışacak. Şimdi piyonu sürmekle tehdit ediyor ve siyahlar yine piyona hiçbir şekilde dokunamadıkları için şah çekmek zorunda kalıyor. Şimdi şah D4. Aşağıya doğru gitmeye devam ediyoruz. Kale F4, şah D3. Bu arada neden mesela burada şah C3 oynanmıyor? Oynanabilir. Bunda bir sakınca yok. Çünkü kale F1 gibi bir trik atmaya kalkarsa siyahlar, yani piyon çıkıldığında şiş atmak isterse burada da beyaz şah B2 oynayarak o triği engelleyebilir. Devamında da az sonra zaten ana varyantta olacaklar. Karşımıza çıkacak. Şimdi kale F4 demiştik. Şah D3 oynandığında kale F3 ve şah C2. Böylece artık arkadan şiş atılması tehdidi beyazlar için bitti. Siyahlar şah çekmeye devam ediyor ve şimdi tam tersi yönde hareket başlıyor. Şah B3, kale F3, şah B4, şimdi kale F4, bir daha şah. Bu şekilde takip ediyorlar birbirlerine. Şah B6, kale F6 ve şimdi şah B7 ve artık C7 piyonunu durdurmanın bir yolu yok. Beyazlar burada oyunu kazanmış oluyorlar. Bir kale geride olmalarına rağmen artık C8 sürmelerini engelleyecek hiçbir şey yok. Ama işin ilginç tarafı, şu başlangıç pozisyonu tekrar görelim. Bu pozisyonu bir sıra şöyle sola doğru kaydırsak ne olacak? Hemen bakalım.
Şimdi kaydırdık. Bir sıra yandalar. Sol tarafa doğru kaydılar. Şimdi B7 ile beyazlar başladığında bu sefer arkadaşlar kale E6. Şimdi şah C5. Yine beyaz aynı yöntemi deniyor tabii ki. Kale E5, şah C4, kale E4, şah C3. Şimdi kale E3 ve bakın şimdi. Şah B2'ye gidebiliyor. Ve kale tekrar şah çekmeye başladığında şah yine diğer taraftan, diğer hattan geri dönmeye çalışacak. Ama burada büyük bir sorun var. Kale E3 oynandığında şah artık A4'e gidemez. Yukarı çıkamaz arkadaşlar. Çünkü eğer A4'e giderse şimdi kale E1 oynanacak ve vezir çıkıldığında az önceki pozisyondan farklı olarak kale A1 şah çektiğimizde şah vezirle aynı hizaya gitmek zorunda kalacak ve bu sefer kale B1 şah, şah C6 ya da kale B8 alacak. Yani siyahlar kazanmış olacak. O yüzden şah A3'ten sonra kale E3 şah çekildiğinde şahın yukarıya doğru gitmemesi lazım. Şah aşağıda takılmalı. A2 olabilir, B2 olabilir. Buralarda takılacak. Yani oyun sürekli şah çekilerek berabere bitmiş olacak. Peki demek ki şahın durduğu yer, piyonların durduğu yer her şeyi değiştirebiliyor. Şöyle yeni bir pozisyona bakalım. Daha farklı bir pozisyon. Evet, şimdi bu pozisyonda beyazlar yine C7 oynayarak piyonu sürmeye başlıyor. Şimdi siyahlar ne yapabilir? Sadece şah çekebilir. Yine öyle bir pozisyon. Kale B6 şah çekildiğinde şah D5 önce. Çünkü şah D7'ye geldiğimizde kale B7 yapıp en azından piyonu açmazı alır. Sonraki hamlede hiçbir şey bilmiyorsa gider piyona patlatır kalesiyle ve oyunu berabere yapabilir. Fakat şah D5 oynandığında şimdi kale B5, şah D4, kale B4 ve şimdi şah C3. Ve siyahlara diyoruz ki kalenle bize B3'ten şah çekemezsin. Siyahlar son şansını deniyor. Kale B1 savunmak için son şansı. Çünkü C8 çıkıldığında arkadan şiş atacak. Fakat bunu da beyazlar şah C2 oynayarak engelliyor. Şimdi bu pozisyonda siyah şah E2'de duruyordu. Bunun bir yerini değiştirelim. Yeni pozisyona geçelim. Sadece yeri değişecek. Hemen bakıyoruz. Arkadaşlar şah E2'deydi. Şimdi D1'de. Bakalım hayatımızda neler değişti. Yine C7 oynanıyor. Kale B6, şah D5. Yine kazanmak için beyazlar uğraşıyorlar. Kale B5'e şah D4. Şimdi kale B4'e bu sefer arkadaşlar şah C3'e gidemez.
Bu sefer şah D3'e gidemez. Çünkü şah eğer C3'e giderse şimdi kale B1 işe yarıyor. Çünkü şah C2 hamlesi yok. O yüzden vezir çıkmak en iyi hamle kalacak. O zaman da kale C1 ile gelip vezirini alacak siyahlar beyazların. O yüzden kale B4 şah çekildiğinde şah C3'e gidemediği için buralarda takılacak artık. Şah D5, işte bir daha şah çekilirse isterse şah D4 desin, isterse yukarıya gitsin, fark etmez. Hiçbir şekilde beyazlar pozisyonunu ilerletemiyor. Siyahlar beraberliği bir şekilde sağlamış oluyor. Şuna da bakalım. Şah C6 yani giderse çok kafa karıştıracak bir şey yok. Yine kale B1 gayet kolay bir beraberlik oluyor. Eğer vezir çıkılırsa yine kale C1 ve gidip arkadaki veziri alabilir siyahlar ve maç berabere biter. Peki şahın yerini bir daha değiştirelim. Şimdi şah bu sefer yaklaştı. A4'e geldi. Bakın E2'deyken beyazlar kazanmıştı. D1'deyken oyun berabere bitti. Şimdi çok daha yakın bir yerde. A4'te piyona çok daha yakınız. Bakalım bu sefer neler olacak. Yine C7 ile başlıyor. Şimdi kale B6. Beyazlar yine şah D5 oynayıp kazancı zorlayacak. Kale B5, şah D4, kale B4 ve şimdi bakın bu sefer o şah E2'dekinden farklı olarak şah C3 oynayamıyor. Eğer şah C3 oynarsak kale B1 tabii ki işe yaramaz. Şah C2 var. O yüzden zaten beyazlar böyle oynadılar. Fakat kale B5 hamlesi var. Bu bayağı ilginç. Çünkü eğer şimdi vezir çıkılırsa rakibimize izin verecek. Kale C5 oynuyoruz. Şah çekiyoruz. Çifte saldırı ya da çatal diyelim. Vezir alır C5'e pat oldu arkadaşlar. Şah hiçbir yere gidemiyor. Ama sıra onda, yani pat oldu. Peki o zaman kale B4'e yine şah D3'le devam etmesi lazım. Şimdi kale B3'e şah yine C2 gelirse aynı trik var arkadaşlar. Şah C2 gelirse yine kale B5. Çünkü C2, C5 şeklinde vezir ve şah durursa yine pat olur. O yüzden şah D2 oynuyor. Kale B2 ve şimdi artık şah C1 ve beyazlar kazandılar sonunda. Çünkü piyonu artık durdurabilecek siyahın hiçbir hamlesi yok. Piyon kesinlikle çıkıyor. Yani şah yaklaştı ama siyahlar kaybetti. Çok ilginç değil mi? Peki. Ve şimdi bir tane daha geliyor. Ve bu da son pozisyon. Geldik en güzeline. Şimdi beyaz oynar kazanır. Eğer bu pozisyonda bütün varyantı kendiniz çıkarmak isterseniz videoyu burada durdurun arkadaşlar. Ben şimdi cevabıma devam ediyorum.
C7. Beyazlar kazanmak için C7 oynuyor. Kale D6 yine şah çekildi. Şah B5, kale D5. Şah B4, kale D4. Şah B3, kale D3. Buraya kadar zaten diğer videolardan çok bir farkı yok. Yani videodaki diğer varyantlardan çok bir farkı yok. Burada şah C2 yine oynanıyor. Ve oyun sanki belli oldu gibi aşağı yukarı beyazlar kazanacak. Çünkü kale yine aşağıdan şiş atma olayına giremiyor. Ama burada siyahın çok iyi bir kaynağı var. Kale D4 oynuyor siyahlar. Bu hamle ne işe yarıyor şimdi ona bakalım. Eğer beyaz gider de vezir çıkarsa kale C4 oynayacak. Çatal atacak. Vezir gelip kaleyi aldığında pat olacak arkadaşlar. Bir mucize. Peki bunun yerine şah yukarı gitmeye çalışırsa, şöyle C3'e gitmeye çalışırsa ne olur? Kale D1 var. Yine vezir çıkamıyorsun. Bu sefer de kaybediyorsun. Çünkü kale C1 şiş oluyor. Peki o zaman beyaz ne yapacak? Arkadaşlar beyaz farklı bir bakış açısı kullanacak tabii ki. Piyonunu vezir değil kale çıkıyor ve bir anda şu anda mat istiyor. Kale A8 mat istiyor ve bu matı tutmanın tek yolu kaleyi kendisi A4'e gitmeli. A4'e gidince de şah B3 geliyor. Ver kaleyi diyor. Ver C1'den matı diyor ve bu çifte saldırı sonunda beyazlar oyunu kazanıyor. Çünkü siyahın artık yapacak hiçbir şey yok. Evet, kale ve piyonlar oyun sonlarını incelediğimiz bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Satrançla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.